Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda bir bardak un kaç gramdır? Bu sorunun cevabına bakacağız. Görmüş olduğunuz gibi üstte birimlerimiz var. Bir su bardağı, bir çay bardağı, kahve fincanı ve çorba kaşığı. Sol taraftaki kelimeler ise başka ürünlerimiz. Biz bugün un ürününe bakacağız. Bir bardak, bir su bardağı un 100 gram ediyor arkadaşlar. Bir çay bardağı ise 45 gram, bir kahve fincanı 40 gram ve bir çorba kaşığı 8 gram arkadaşlar. Bir su bardağı un 100 gram dedikten sonra videomuzu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.